Evet, Amerikalı Saraı Sire Sierra'nın cinayet anı tren kameralarında görüntülendi. Akşam gazetesinin emniyet kaynaklarından aldığı görüntülerde Sierra ve zanlının yer aldığı belirtiliyor. Zanlı Ziya Tasalı emniyette verdiği ifadesinde genç kadını Sirkeci tren raylarında gördüğünü söylemişti. Genç kadını öpmek istediğini söyleyen zanlı Sierra'nın direndiğini ve bu yüzden kadına vurduğunu ifade etmişti. Zanlının ifadesine göre Sierra bu esnada surlara doğru yuvarlandı ve arbede devam edince Ziya Tasalı kadının başına taşla vurdu. Bu ifadeden yola çıkan polis Sirkeci tren yolunu kullanan trenlerin güvenlik kamerası kayıtlarını topladı ve Akşam gazetesi de internet sitesinde bu görüntüleri yayınladı. Haberde görüntülerde yer alan pembe tişörtlü kadının Saraı Sierra, siyah kabanlı adamınsa Laz Ziya lakaplı Ziya Tasalı olduğu bilgisini verdi. Flu görüntülerde iki şahıs arasında yaşanan arbedede görülebiliyor.